Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Canva uygulamasında nasıl çerçeve koyulduğunu göstereceğim. İlk önce oturum açmak veya kaydolmak gerekiyor. Kaydolmamışsanız kaydolabilirsiniz. Ben oturum açacağım. Şuradaki seçeneklerle yapabilirsiniz. O yüzden direktmen girdi. Örneğin bir logoya geçelim. Burada kendi önerdiği logolar var. Siz onlara da geçebilirsiniz. Örneğin şurada var. Şöyle gösteriyor. İstemiyorum onları. Bakın parça parça koyulmuş. Şimdi bir tane fotoğraf ekleyelim. Şöyle. Örneğin şunu ekleyelim. Bir tane de çerçeve. Şöyle buradan çerçevelere geçebilirsiniz. Direktmen daha kolay karar verebilmek için. Burada birçok seçenek mevcut. O yüzden seçiminiz biraz zor olacaktır. Evet, direktmen şunu seçeyim. Bu güzel. Boyutlarının yakın olması gerekiyor biraz. Şöyle. Direktmen içine geçirip rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Şu şekilde. Şimdi yani bu kadardı. Çok basit bir şey. Evet, şimdi de şöyle birazcık şunlara göz atalım ve sonrasında videomuzu bitirelim. Burada kendisinin verdiği şeyler var. Bunları kendiniz biraz ayarlar, ayarlayarak yapabilirsiniz. Burada yüklemeler bölümü var. Görsel, video, ses kaydı, birçok şey var. Buradan cihazınızdan, Facebook hesabınızdan, Google Drive'dan vesaire buraya yükleyebiliyorsunuz. Örneğin Google'dan indirip cihaz, cihaz kısmından buraya aktarabiliyorsunuz. Yani mesela buradan bulamadığınız şeyleri Google'dan zaten rahatlıkla bulabiliyorsunuz. O yüzden çok basit bir şey oluyor yani. Çok kullanılabilir, kullanılabilir bir özellik. Örneğin mesela sizin istediğiniz fotoğraf ücretliyse indirip yapabilirsiniz.
Onun dışında fotoğraflar yine, bileşenler, çerçeveler vesaire birçok şey var burada. Bu şekilde örneğin buna bakalım. Şöyle grafikler var burada. Birçok şey var. Şöyle. Metin. Burada metin var, bakalım. Burada birçok şey var. Şöyle. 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 Rengini ayarlayayım. Şöyle. Zaten diğer videolarımda da Canva uygulamasını tanıtacağım. Yine burada ses dosyaları var. Bunlara bakalım. Videolar var. Birçok şey var. Bir de ses dosyalarında çok güzel bir özellik var. Şurada ücretsizi seçebiliyorsunuz. Böyle. Yani daha kolay bulabilmek için bence çok güzel bir özellik. Filtreleri uygula deyince böyle rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Videolar var yine, arka plan. Birçok arka planlar bulabilirsiniz. Örneğin bir resmi arka plan yapmak istiyorsanız fotoğraf kısmından yapabilirsiniz. Herhangi bir şey eklemeden önce yaparsanız daha iyi olur. Örneğin bir yazı eklemeden önce, bir bileşen eklemeden önce yaparsanız daha iyi olur. Evet, devam edelim. Burada klasörler var. Birçok şey var. Daha fazla kısmından bunlara da bakabilirsiniz zaten. Evet. Buradan süresini ayarlayabiliyorsunuz. Ve animasyonlar falan var. Zaten daha ayrıntılı şeklini başka videolar, başka videolarımda da göreceksiniz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.